I, yakın, I, yakın. Açık, I, açık. Kapalı, I, kapalı. Aşağı, I, aşağı. Yukarı, I, yukarı. Kalın, I, kalın. Ağır, I, ağır. Barış, I, barış. Saldırı, I, saldırı. Zayıf, I, zayıf. Balık, I, balık. Atık, I, atık. Saygı, I, saygı. Evet çocuklar, merhaba. Şimdi de I harfi kelimemizin başında mı, ortasında mı ve sonunda mı? Bunu bulmaya çalışacağız. Çalışkan, I, çalışkan. Bakın ç harfimle başlıyorum telaffuzuma. Çalı derken ortalarda bir yerde I geliyor. Çalışkan. En son N ile bitiyor. Dolayısıyla I harfimiz kelimemizin ortasında. Islak, ıslak. I ile başlıyorum telaffuzuma, bakın çocuklar. Islak. Dolayısıyla I harfimiz kelimemizin başında. Tatlı, I, tatlı derken I harfimle telaffuzumu bitiriyorum. Tatlı. I harfinden sonra başka bir harfim gelmiyor. I harfimiz bu durumda kelimemizin en sonunda. Sıcak, sıcak derken S ile telaffuzuma başlıyorum. S, I harfim geldi. Sıcak k ile bitiyor. Başta ve sonda farklı harfler. I harfimiz kelimemizin ortasında. Acı, I, acı derken I harfim kelimemin en sonunda, bakın çocuklar. Acı.
Pahalı, I, pahalı derken I harfinden sonra başka bir harf söylemiyorum. Dolayısıyla I harfimiz kelimemizin en sonunda. L, I, L, K, I, K, M, I, M, R, I, R, Y, I, Y, Irmak, ırmak, Ya, L, yalı, Ta, K, takı, K, Na, kına, Ka, T, katı, Al, T, altı, A, N, anı, A, Y, ayı, Y, lan, yılan, K, L, kıl, K, T, kıt, Al, tın, altın, Ar, T, artı, Y, K, yıka, Kıy, ma, kıyma, Ar, tık, artık, Yarın, yarın, Ta, kım, takım, Kı, tır, kıtır, Tat, lı, tatlı, Anıl, kıtır, kıtır, elmalı, tatlı, yer, ırmak, elini, yıka, altın, tak, ıtır, altın, tarak, kırık.
Tarık artık yarın yarım kilo kıyma al. Irmak ile Tuna'nın takımı aynı. Irmak 6 tane atkı al. Irmak ayılar kıtır kıtır armut yer. Altını taktı, kınayı yaktı. Akın ile Tarık tıkı tıkı yol alır. Itır kınalı elime altın takı tak. Kayıkları kıyıya takılı koyun. Tarık o kıyma tırtılın. Itır tırı tırmık ile yükle. Irmak artık kalın atkı tak. Anıl kırık tarakla otları ayıkla.